Sinema insanların hikayelerini anlatırken aslında toplumların acılarını, sevinçlerini ve isyanlarını da perdeye yansıtıyor. Bazı filmler adeta toplumun uykuda kalan bilincini uyandırmak için bir çığlık gibi yükseliyor. Politik sinema ise işte tam burada varlığını gösteriyor. Sinemacılar kameralarını yalnızca hikaye anlatmak ve insanları eğlendirmek için değil, haksızlıklara karşı ses çıkarmak ve adalet arayışını haykırmak için kullanırlar. Bazense iktidarların elinde güçlü bir propaganda aracına dönüşür sinema. Ancak bu alanda iki ana damar ortaya çıkıyor. Bir yanda eğlence sineması, diğer yandaysa eleştirel festival sineması. Eğlence sineması daha geniş kitlelere hitap ederken politik sinema biraz daha kısıtlı kalmasına karşın izleyiciyi rahatsız etmekten hiç çekinmedi. Peki bu uçlar arasındaki çatışma nasıl bir dengeye evrildi? Bölüm bir. Hayal gücünün gücü. Sinema kimi zaman büyüleyici dünyalar yaratan bir kaçış noktası, kimi zamansa toplumsal sorunları gözler önüne seren güçlü bir araç. Ancak bu iki yönü genellikle birbirine zıt noktalarda durur. Eğlence sineması izleyiciyi gerçek dünyadan kopararak hayal gücünün sınırlarını zorlayan hikayeler anlatır. Sizleri dünyanın dertlerinden bir buçuk iki saatliğine uzaklaştıran, komedisiyle, bilim kurgusuyla, fantazisiyle, süper kahraman filmleriyle kendine bağlayan bir sanattır bu. Bu insanın yer yer zihnini açan, hatta bilime bile bazen fikir dünyasında öncülük eden bir durum. Tabii bu işin öncülerinden biri de elbette Hollywood. Yıldız oyuncuların karizması ve izleyiciyi büyüleyen efektler sinemayı kaçışın merkezi haline getirdi. Yıldız sineması olarak da bilinen bu tür genellikle bireysel kahramanlıkların böyle hikayelerini işler, izleyiciyi sürükleyici bir yolculuğa çıkartır. Bol bol izledik bunları zaten, yani izliyoruz da hala. Yerli sinemamızda da bu yöntem kullanılarak birçok eser ortaya çıkarıldı, hala da çıkarılıyor. Yalnız Hollywood bu formülün kitabını yazmış olacak ki yıldızların cazibesi üzerinden kurguladığı hikayelerle izleyiciyi içine çeker. Tom Cruise'un Top Gun'da, Dwayne Johnson'ın işte Jumanji'de canlandırdığı karakterler mesela izleyiciyi gerçek dünyadan uzaklaştıran ikonik figürler haline geliyor. İzleyici bu karakterlerin kahramanlıklarını izlerken kendi hayatındaki sorunlardan kaçma fırsatı buluyor. Bu nedenle eğlence sineması hem gişe başarısı hem de popüler kültüre etkisi açısından oldukça güçlüdür. Öyle ki bu bir kültür endüstrisi haline dönüşüyor yani. Sonuçta birçoğumuz Dwayne abiyle televizyonda SmackDown'da, Raw'da falan tanıştık yani. Bu öyle bir kültür dayatması ki her taraftan her şekilde bir saldırı halindesiniz aslında ama bunu fark edemeyebiliyorsunuz. Çok normal geliyor çünkü. Bu nedenle de eğlence sineması hem gişe başarısı hem de popüler kültüre etkisi açısından oldukça güçlü bir konumda oluyor. Bölüm iki. Beyaz Saray düşüyor. Hollywood'un eğlence arzusu hiç de öyle masum değil aslında. Yani öyle göründüğü gibi takılalım abi insanlar eğlensin falan gibi bir havaları yok. Yani sadece bunu demiyorlar aslında. Onun arkasında bazen ince ince dokunmuş politik mesajlar da bulunuyor. Özellikle Amerikan sineması Soğuk Savaş döneminde bu tür propaganda araçlarına dönüşmüş durumda diyebiliriz. Mesela Top Gun. Yani sadece aksiyon dolu bir macera sunmuyor Top Gun sizlere. Amerikan ordusunu yüceltiyor ve bunu bir propaganda olarak sizlere sunuyor. Beyaz Saray merkezli yapımlar da aynı amaca hizmet ediyor. Amerikan politikalarının haklılığını sinematik bir dille anlatıyor. Her yıl Hollywood'da ünlü yapımcılar Beyaz Saray'a gidiyor Ve o sene ne gibi mesajlarla dolu filmler üretilecek, bunların toplantıları yapılıyor. Mesela iki bin on üç yapımı Beyaz Saray Düşüyor filmine bakalım. Bu tür filmler Amerikan devlet yapısını tehdit eden unsurlara karşı yapay bir kahramanlık destanı oluşturuyor sizlere. Aynı zamanda Amerikan milliyetçiliğine de bakın böyle böyle tehditler var. Her zaman tetikte olmalıyız. Amerika'yı çökertmek isteyen dış minnaklar var derler. Sakın bunlara kim inanır abi ya, Amerika'nın mı başında dış minnak var falan filan demeyin. Çünkü minnaklar her yerde, sadece içi dışı tartışılıyor. Gel gelelim böyle bir filmlerde de milliyetçilik akımı Amerika'da daha da güçleniyor ve sonuçlarını mesela bugünümüzde görebiliyoruz. Bu yani basit bir şey değil. Geçmişten birikimle bu noktaya geliyor insanlar. Özellikle Beyaz Saray'ın işgal edilmesi gibi temalar izleyicide devletin kutsallığı algısını pekiştiriyor. Beyaz Saray'ı koruyan başkan veya işte güvenlik görevlisi, ajan falan filan bu figürler Amerikan değerlerinin ne pahasına olursa olsun savunulması gerektiği mesajını izleyicilere güzel güzel ince ince yerleştiriyor. Sene iki bin yirmi beşe gelelim. En basitinden bir süper kahraman filmi olarak gözüken Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya. Abi film hiç öyle basit bir süper kahraman filmi değil. Yani film süper kahraman anlatısını kullanıyor. Evet eyvallah. Aynı zamanda devletin kontrol mekanizmalarını eleştiren bir hikaye sunuyor sizlere. Bir tarafından bakarsak. Kaptan Amerika'nın kendi hükümetiyle çatışması, izleyiciye devlet otoritesine karşı bireysel bir vicdanın nasıl savunulması gerektiği üzerine düşündürebilir mesela. Ya da öte yandan dışlanmış, uzaklaştırılmış kesimlerin yeniliklerle önderlik edecek oluşunu mesela. Ve işte bunları zamanında dışlayan beyaz adamın değişiyor gibi gözüküp affedildiğini düşünebilirsiniz. Ama aslında affedilmiyor ve ceza çekmesine engel olmayacak bu affetme gibi bol bol alt metin vardır bu filmde de. Bu anlamda eğlence sineması içinde politik bir duruş sergileyerek izleyiciyi sorgulamaya teşvik ediyor. Yani hiç de o kadar masum değil. Yani biz uf abi ne patladı, aman yarabbim silahlar, aksiyon, araba uçtu, uçak yere çakıldı falan derken derinden ince ince işlenen bazı düşünceler her zaman vardır. İşte bu noktada komedisinden, aksiyonuna, romantizminden belgeseline sinema en küçük repliğinde bile politik bir duruşa sahip olabilir. Mühim olan bunu insanlara ne şekilde anlatmak ve bir şekilde de para kazanmak. Yani yapımcıların amacı para kazanmak. Bölüm üç. Sinemanın devrimci ateşi. Politik sinemanın belki de en güçlü örnekleri sert, baskıcı, adaletin ve hukukun eşit olmadığı, insanların ayrıştırıldığı, ötekileştirildiği, ekonomik olarak zora itildiği düzensiz düzenleri sorgulayan ve bunlara karşı oluşan başkaldırıyı merkezine alan protest filmlerdir. Bu filmler yalnızca izleyiciyi düşündürmekle kalmaz. Aynı zamanda harekete geçirmeye de bir çağrıdır bu filmler. İnsanların fikir dünyasında yer edinir.
Yani sizi bir düşündürür. Mesela ta bin dokuz yüz kırklara bir gidelim. Çok güzel bir film var orada. The Great Dictator. Charlie Chaplin hocamızın Hitler ve Mussolini gibi diktatörleri hiciv ederek politik sinemada çığır açtığı bir dönemden bahsediyoruz. Yahudi bir berber karakter üzerinden anlatılan hikaye Nazi Almanyası'na doğrudan bir eleştiri aslında. Özellikle filmin sonunda yer alan ünlü konuşma sahnesi insanlığa yapılan bir çağrı olarak tarihe geçiyor. İşte bu konuşmadan kırk sene sonra gelişmiş bir örnek daha var mesela. Çok sevdiğim John Carpenter hocamızın filmi They Live. Film küçük bir kasaba işçisinin bir gözlük seti bulması sonucu toplumun nasıl gizlice uzaylılar tarafından yönetildiğini fark etmesiyle başlıyor. Gözlükleri takan kişi bu gerçekliği görebilmeye başlıyor ve etrafındaki billboardlarda, paraların üstünde, işte hatta gazetelerde, insanların üzerlerinde falan uzaylıların ideolojik mesajlarını görüyor. Bu temelde günümüz tüketim toplumunun ve sosyal medyanın nasıl işte gizli bir şekilde bizi manipüle ettiğine dair bir eleştiri aslında. Yani film kapitalist toplumun ideolojik yanını eleştiriyor. İnsanların yalnızca tükettiği ürünlerle değil, aynı zamanda ideolojik bir kölelikle manipüle edildiğinden bahsediyor. Hızlı bir atlayış, hop bir günümüze gelelim. <laughs> Yani günümüz diyorum ama sene iki bin beş, bundan yirmi sene önce. V for Vendetta. Bir maskenin ardında saklanmak zorunda kalan devrimci V, baskıcı bir rejime karşı direnişi sembolize ediyor. Film distopik bir İngiltere'de özgürlük arayışını ele alırken halk hükümetten değil, hükümet halktan korkmalıdır mesajını güçlü bir şekilde veriyor. V'nin hükümet binalarını patlatarak yaptığı protesto aslında yalnızca fiziksel bir yıkım değil, fikirlerin zincirlerinden kurtuluşunu da simgeliyor. Bir film daha var, aynı sene çıkmış. Lord of War. Nicolas Cage abimiz oynuyor. Kendisi bir silah tüccarı olan Yuri Orlov'u canlandırıyor. Savaşın ticari boyutunu ve kapitalist düzenin acımasız yönünü ortaya koyuyor. Film savaşın yalnızca siyasi değil, ekonomik bir olgu olduğunu da gösteriyor. Da çok gerçekçi bir şekilde gösteriyor. Tamam, bu sefer günümüze daha çok yaklaşıyoruz. Sene iki bin yirmi. The Trial of Chicago seven. Gerçek olaylara dayanan bu yapım, Vietnam Savaşı'nın durdurulmasına yönelik işte yapılan protestolara katılan yedi aktivistin adalet arayışını işliyor. Bu politik sistemin aslında adaletsizliğini çok güzel vurguluyor. Güç sahiplerinin kendi işine geldiklerince bir düzeni yürütmek istemelerini müthiş işliyor. Bir örnek daha. Athena. Kardeşini polis şiddetine kurban veren bir genç adalet arayışını direnişle birleştiriyor. Tek istediği kardeşini vuran polislerin ya da her kimse isimlerinin açıklanması ya da bulunmasıdır. Fakat gerekli adalet tecelli etmeyince insanlar artık kendi adaletini arayışa geçerler. Athena mahallesi bir banliyö, adeta bir kale gibi savunulurken gençlerin kararlılığı ve polisle olan çatışmaları modern çağda direnişin aslında bir nevi yeni yüzünü temsil ediyor. Bu örnekler bitmez, daha bu videoya da sığmaz yani. Sonsuz sayısız örnek bulabiliriz. Yani politik sinema toplumsal düzeni yücelten bir metiye, yani övgü değil, ona meydan okuyan bir manifesto. Ancak bu manifestonun içeriği bazen bir protest çığlık, bazen bir propaganda aracı. Sinema özgürlük mücadelesini sahneye koyarken aynı zamanda iktidarın söylemlerine de aracılık edebiliyor. Öte yandan da bunu son derece gerçekçi ve acımasızca gözler önüne seren bir duruş sinema dünyasında mevcut gibi gözüküyor. Fakat onun da bir karanlık yüzü var. Bölüm dört. İki yüzlü bir ayna. Festival sineması dediğimiz zaman işler biraz değişiyor. Hollywood'un renkli dünyasından, yıldızların karizmasından uzaklaşıyoruz ve birden kendimizi daha karanlık, daha ciddi ve genelde çok da gerçekçi hikayelerin bize sunulduğu bir ortama giriyoruz. Nedir peki bu festival sineması? Neden diğer filmlerden farklıdır? Şöyle ki festival sineması aslında bir nevi gerçeğin rahatsız edici bir aynası motivasyonuyla ortaya çıkıyor. İzleyici rahatlamak yerine onu rahatsız eden dünyanın ve insanların dertlerine odaklanıyor. Aslında bunu sorgulatıyor filmler.
Varoluşsal sancılar geçiriyorum.
İnsanı sarsıp içinde bulunduğu göz boyama dünyasından uyandırmaya çalışıyor. Hatta bazen kendisiyle bile kavga ediyor bunlar. Bu filmler genellikle büyük festivallerde yarışıyor. İşte Cannes Film Festivali, Venedik Film Festivali bunlara örnekler, en büyükleri. İşin enteresan tarafı bu ödüllü filmlerin çoğu sinema salonlarında büyük gişe rakamlarına ulaşmıyor. Ulaşmıyordu. Çünkü festival sineması seyirciden biraz emek istiyor. Yani öyle arkanıza yaslanıp rahat rahat patlamış mısırları yiyerek izleyebileceğiniz bir film değil o. Biraz beyninizin vitesini yükseltip motoru zorlamanızı, Matrix edasıyla gözünüzün önündekinin ardına bakmanızı, sorgulamanızı arzuluyor bu sinema. Mesela iki bin on dokuz Parazit. Yakın tarihin en önemli örneklerinden biri oldu Parazit. Film fakir ve zengin sınıf arasındaki uçurumu ustalıkla, kara mizah ve gerilimle anlatıyor. Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazanırken aynı zamanda Oscar'da bile ödülleri baya baya topladı. Filmi izlerken gülsek de içimizde rahatsız edici bir huzursuzluk hissediyorsunuz. Çünkü Parazit dünyanın çoğu yerinde var olan ama konuşulmayan bir eşitsizliği önümüze seriyor. Diğer bir örnek ise Triangle of Sadness. Bu film zengin ve fakir arasındaki farkı absürt bir durumla anlatıyor. Filmde ultra lüks bir gemide bir felaket yaşanıyor ve herkes bir adaya vuruluyor. Aslında sınıfsal ayrımların ve kapitalizmin absürtlüğünü ortaya koyuyor bu düzen. İzleyici eğlenirken bir yandan da yok artık ya diyecek kadar şok oluyor. Çünkü film gerçekleri o kadar abartılı ama doğru bir şekilde işliyor ki gerçeğin absürtlüğünü kabullenmemiz gerekiyor. Biraz da madalyonun öteki yüzüne bakalım. Hani festival sineması gerçeklerle yüzleşmenin bir nevi bir cesaretiydi ya. Acaba öyle mi gerçekten? Yoksa böyle şık smokinlerin altında, grand tuvalet elbiselerinin altında, Cannes'daki işte festivallerdeki kırmızı halılarda salına salına yürüyen elitlerin. Festival filmleri izledim ben ya egosuna işleyecek şekilde onları rahatlatıp aslında hiçbir şeyi değiştirmeye hizmet etmeyecek filmlerle avutuyor olabilirler mi? Festival filmlerinin büyük kısmı devrimci duruş sergilemektense biraz seçilmiş isyankarların onayını alma derdine düşmüş gibi duruyor bazen. Yani düzeni değiştirmek yerine düzenin içinde rahatça yer bulmanın sofistike yöntemini keşfetmiş durumda. Filmleri yapan yönetmenler sistem eleştirisi yaparken bile çoğu zaman aynı sistemin fonlarıyla ödüllendiriliyorlar yani bu bir gerçek. E bu da biraz şey gibi oluyor. Sizi eleştireyim ama işte çok da sert olmayayım çünkü seneye de geliriz ya bu festivallere falan gibi hissettirebiliyor. Mesela yine Parazit'e örnek verelim. Yani bir yoksulluk teması görüyoruz. Yoksullar ama hayatın onlara verdiği bu şartlar yüzünden beyinlerini böyle adeta dahiyane, böyle şeytani bir şekilde Kullanabiliyorlar ve böyle planlar kuruyorlar. Onların düşündüklerini onda birini zenginler düşünüp böyle hareket edemez. Ama öte yandan da zenginlerin neden hala zengin kalabildiğini, onların da nasıl şeyler düşünüp sistemi çalıştırmaya devam ettiğini gizleyebiliyor film. Öte yandan şu bir gerçek ki festival sinemasının romantikleştirdiği, fakirliğin böyle işte mücadeleci hikayelerin salonlardan çıkınca unutulup gitmesi durumu da var yani. Çünkü bu festivallerin o elit izleyicileri için önemli olan şey genellikle hikayenin kendisi değil de bu hikayeyi izleyerek entelektüel bir duruş sergiliyorum havası, tribi falan da olabiliyor yani. Yani anlayacağımız festival sineması bazen muhalif gibi gözükebiliyorken aslında müesses nizama hiç dokunmuyor, hatta onu yer yer pekiştiriyor da diyebiliyoruz. Düzeni eleştirmek isteyen film yapımcılarının bile bir süre sonra o şık takım elbiseleri giyerek işte festivallerdeki kırmızı halıların cazibesine direnemeyip işte eleştirdikleri iktidarın sıcak kollarına kendini attığı da biliniyor. Nasıl biliniyor? Bazı olaylarda sessiz kaldıklarını görüyoruz. Evet, tamam, festival sineması izleyiciyi kolay olanla değil de zor olanla yüzleşmeye zorluyor. Burada hemfikir gibiyiz. Sinema salonundan çıktığımızda hayatımızda bir şeylerin değişmiş olduğunu hisseder gibi oluyoruz. Ama bu bir yani aldatmaca da olabilir. Bu sinema sizi düşünmeye iter, sorular sorar falan. İşte tam da bu nedenle festival sineması gerçek sinemadır dalgaları her tarafta konuşuluyor. Ama sinema bizlere anlatıcının düşündürmek istediklerini düşündürebilir. Sadece alıcının yani izleyicinin aklında oluşabilecek maksimum fikirle de kısıtlı kalabilir. Yani her filmi farklı okuyabilir. Tek bir filmi farklı mesajlar içinde örnek gösterebilirsiniz. Yani ben size bir film öneririm. Herkes kendince bir şey çıkartabilir oradan. Kimileri bunlara niyet okuma dese de diziler, filmler, oyunlar, müzikler her zihinde, her hayatta farklı fikirlere dokunabilir. Ve belki de festival filmlerini izlemek bu tür bir cesarettir. Çünkü gerçeklerle yüzleşmek her zaman tatmin edici olmayabilir. Ve daha da ötesi gerçek nedir ki zaten de dedirtebilir.
Nothing is true. Everything is permitted. To say that nothing is true is to realize that the foundations of society are fragile and that we must be the shepherds of our own civilization. To say that everything is permitted, to understand that we are the architects of our actions, that we must live with their consequences.
Bölüm beş. Sen filmini paylaş. Anlayacağımız sinemanın toplumsal sorumluluğu yalnızca eğlendirmekle sınırlı değil. Filmler, diziler ne türden olursa olsunlar içlerinde her türlü yapıda ideolojik fikirler barındırabilirler. Zihinleri şekillendirme, toplumu bilinçlendirme veya manipüle etme gücüne sahiptir sinema. Bunun için sinema tarihçileri Hollywood yıldız sisteminin evrimini incelerken yıldızların toplumsal veya politik etkilerine dikkat çekiyorlar. Bu bağlamda sinemanın hem eğlence hem de politik bir araç olarak rolü izleyicinin bilinçli tercihlerine ve eleştirel bakış açısına bağlı kalıyor. Sinemalar bazen bir maske ardında özgürlüğü haykırıyor. Bazen de devletin gücünü kahramanlık hikayesiyle süslüyor. Sinemanın politik gücü yalnızca toplumu yansıtmak değil, Onu geliştirmek, belki de güç isteği doğrultusunda değiştirmek için bir araç olarak da kullanılabiliyor. Kameranın arkasındaki yönetmen bir sanatçı olduğu kadar bir aktivist ya da bir iktidar yanlısı da olabilir. Sonuç olarak sinema hem bir kaçış aracı, hem toplumdan tutulan bir ayna, hem de kültürel bir manipülasyon aracı olarak işlevler görüyor. İzleyici ise bu yönler arasında kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Ne izlemek isterse, neye inanmak isterse ona inanır insan. Ya da tercihlerini kendisine ait olduğunu düşünür. Yani sonuç olarak bu hikayeleri paylaşmaya, anlatmaya elbette devam edeceğiz. Ve insanlar var oldukça da bu hikayeler daima üretilmeye de devam edecek. Ve sizlerin, seyircilerin, bizlerin önüne sunulmaya da devam edecek aynı şekilde. Yani ben ve benim gibi film, dizi paylaşan kişiler, sinema sevdalıları, sinema üreticileri, emekçileri sadece film paylaşıp geçemez. Çünkü eğer sadece öyle bir durum olsaydı sinema zaten oluşamazdı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. O zamana kadar İzlemeye devam.